Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk cumhuriyetini ilelebet, muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli bu. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici ben olacaktır. Biz istiklal ve cumhuriyeti müdafaa cumhuriyetine düşersen vazifeye atılmak için işinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeriatını düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok daha müsait bir bahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşman var. Bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren hileyle Aziz vatanın bütün kaleleri zapt bütün tesadüllerine girilmiş, bütün orduları da atılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işhal edin Bütün bu şerayetten daha iyi ve daha vahim olmak üzere memleketin lahidin ve iktidara sahip olanlar gafle ve dalalet ve hatta kıyamet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müşterilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet hak bu zaruret içinde harap ve dikkat düşmüş olabilir. Ey Türk isim balinin evlatı. İşte bu ahval ve şerait için Rahim Aziz, ben Türk istikten ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğum bu tek, damarlarındaki asil kanla mevcuttur.